Heyecanın doruklarda yaşandığı Survivor All Star haftanın 3. ve son bireysel dokunulmazlık oyunu görsel şölenlerle ekranlara geldi. Bireysel yarışan yarışmacılar, en iyi süreyi yapan isimler ikinci tura kaldı. İkinci tura kalanlar Ogeday ile Atakan, Yunus Emre ile Nefise oldu. Yunus Emre Nefise eşleşmesinde Nefise 3-1 skorla galip geldi. Ogeday Atakan eşleşmesinde 3-1 skorla Ogeday galip geldi. Son eşleşme Ogeday ve Nefise arasında gerçekleşti. Zorlu mücadelenin ardından kazanan isim Ogeday oldu. Ogeday ödüle Batuhan, Nefise ve Seda'yı götürdü. Ve daha sonrasında Ada Konseyi. Ada Konseyi'nde Atakan Ogeday'a Batuhan'ın aklıyla bakalım nasıl bir isim söyleyecek dedi. Ogeday ise benim aklım kendime yeter tabii ki. Fikrini alacağım ama ismi kendim belirleyeceğim. O zaman Hilmi Cem benim ismimi verirken senden mi akıl aldı dedi. Hilmi Cem buna sinirlenerek benim aklım başımda, aklım kendime yeter, ondan fikir aldım ama ismi kendim söyledim diyerek serzenişte bulundu. Sonrasında Acun Ilıcalı performans sıralamasına göre 3. adayın Merve Aydın olduğunu belirtti ve 4. adayı Ogeday belirledi. Ogeday şu sözlerle potada 2 şampiyon var ve buna bir şampiyon daha eklenmesini istiyorum ve Hilmi Cem diyorum diyerek Hilmi Cem'i 4. aday olarak belirledi. Yarın akşam izleyenleri heyecanlı düellolar bekliyor.